Günaydın ayıcık. Mesai başlıyor. Hadi bakalım dışarı. Müşteriler seni bekliyor.
Ayı isteriz.
Hadi abi, hadi.
Aa, sıkıldık ama.
Ayıyı görmek istiyoruz.
Nerede bu ayı?
Nerede bu ayı?
Nerede bu ayı?
Ayıyı
Ayıyı
Gelsin artık.
isteriz.
isteriz,
Ayıyı görmek
Ayıyı
ayıyı
istiyoruz.
isteriz.
isteriz.
Ayı geldi.
Oley!
Ayı geldi.
Oley!
Oley!
Ayı geldi.
Ayı geldi.
Hadi sen ayı. Eğlendir bizi, eğlendir.
Göbek at da görelim. Hadi ayıcık.
Al fıstık ya ayıcık. Ih.
Hadi dans et ayıcık. Müşterileri eğlendir. Mastika mastika. Oo, mastika mastika.
<laughs>
Ayıya baksana. Dans ediyor.
Şuna bakın.
Oo, ne güzel dans ediyor.
Atın atın fıstık atın.
Armudun iyisinden anlarmışsın. Al sana armut. Ya! <laughs>
Şuna bakın. Şapşal ayıcık,
Ya şuna bakın ya.
Haline baksana.
şapşal ayıcık.
Şuna bakın.
Ha?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ah, havaya bakın.
Ne oldu?
Sanki birden oksijen azaldı.
Gidelim babacığım buradan.
Yürüyün hadi hadi. Hadi gidelim.
Hiç rahat edemedim. Dede! Dede!
Ne yazıyor burada? Ayı. Latince adı Ursus'muş. Hop Ursus, ne haber?
Dede seni buradan çıkaracağız, hiç merak etme. Sen yokken çok çalıştın bak. Pav pav pav!
Dedeciğim, ayılık için maaş veriyorlar mı? Ya ben de başvursam mı? Ah!
Neyse, düzeldi hava tekrar. Birol şu anda özel gücünü kullanarak internet ağında dolaşıyor. Havadaki oksijen sorununu araştırıyor.
Sen girmedin mi kafesine hala? Hadi gir içeri gir.
Dede, bu gece ayarla kendini. Merak etme dedeciğim, yakında sahalara geri döneceksin. Oh yeah!
Hadi oğlum. Tutturamadık.
<laughs> Atla abi atla. Gideceğin yere bırakayım. Hoparey! <laughs>
Ha? O neydi kız?
Sabahtan beri interneti taramaktan ağzım yüzüm kedi tüyü oldu. Hala oksijen sorunuyla ilgili bir veriye rastlayamadım. Hı? Bir dakika. Bu, bu iki yüzlü. Ne yapıyor? Oyun videosu çekiyor. Hmm, bir bakmakta yarar var.
Buyurun. Oh!
Çekil şuradan bıyıklı pilavcı.
E,
Fehmi on dört duvar yap hemen. Hı? Ne? Başka takım geldi. Arada kaldık. Kaçın, kaçın.
Nuri!
Ha? E, tamam geliyorum. Dur kötülük yaparak çıkayım bari.
Ah, oh, ah, ah, ne yapıyorsun ya? Biz aynı takımdayız.
Yapmasana.
Bize niye sıkıyorsun abicim?
Kötülük benim hamurumda. Ne derseniz deyin çok da umurumda. <laughs>
Hadi hadi bırak goy goyu.
Hop. Hop. Hop.
Şimdi iyi dinle. Oksijen yok etme projemiz vardı ya, onda çok yavaş ilerliyoruz.
Ha.
Bak, Feridun denizin altındaki algleri yok ediyor. Ama çok yavaş. Şuna bak, algleri yumrukluyor.
Al sana, al sana.
Algler. Algler. Söylemesi çok zor değil mi? Batu bir de bakayım.
Agle!
Olmadı. Sen çiz en iyisi. Algler insanlar için çok önemli. Bu algler dünyadaki oksijenin yüzde ellisini sağlıyorlar. İnanılmaz bir şey değil mi? Denizin altında görmüyorsun ama onlar sayesinde nefes alıp veriyoruz. Bu güneş niye bıyıklı? İki saattir kafam ona takıldı.
Algile!
Algleri daha hızlı yok etmeliyiz. O yüzden de büyük bir araca ihtiyacımız var.
Biraz da ben kötülük planı yapabilir miyim?
Hayır tabii ki de. Ben ne dersem onu yapacaksın. Şimdi git Kamil Usta'dan aracı al ve gel. Dönüşte de kendine para üstüyle dondurma al.
Hmm.
Ha?
Vrum vrum. Kur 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 kur. Hüpür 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 hüpür. Vız.
Her tarafa sis çökmüş. Tam kötülük yapma zamanı.
Sis çökertmesi. Bayılırım. Yiyemiyorum.
Sisi yiyemezsin şapşal. Hadi şunu suya indirelim.
Hı? Vay canına!
Yürü bakayım. <laughs> Hop.
Hı? Ben de gelenzi. Hop!
Bu tuş ne?
Elleme evladım. Hı? Silecekmiş. Kamil Usta da bir ilginç. Deniz altına niye silecek koymuş?
A, L, G. A, L, G.
Heh, işte alpler. Bakalım bu canavar nasıl çalışıyormuş. Heh. Oo! <laughs> Harika bir aletmiş bu. Oh ya. Şöyle ağız tadıyla kötülük yapamıyordum kaç zamandır. <laughs> Yeter. Yahu tamam anladık. Sussana be evladım, bu kadar uzatılmaz.
<gasps> Bunu hemen Birce'ye söylemeliyim. Böyle giderse bütün algleri yok edecekler. Algleri, gagalleri. Ay, başka bir isim bulamamışlar şuna da. Ağzım yüzüm yamuluyor söylerken. Gal...
Oh. Kaçak ayı tespit edildi. Tüm çıkışlar kapatılsın. Tabelalar aktif edilsin.
Hadi dede hadi, çok az kaldı.
Koş koş koş.
Koşun, koşun. Bu tarafa gitti, bu tarafa.
Buraya gel çabuk.
Bu hiç iyi olmadı. Ayı dede hayvanat bahçesinden bir türlü kaçamadı. Bu da yetmedi, baygın şekilde havuza düştü. Ya uyanmazsa ve boğulursa? Düşünmesi bile korkunç. Eyvahlar olsun.